Evet arkadaşlar, bu videoda e, böyle bir oyun oynayacağız ve silahla ilgili bir oyun oynayacağız ve so Sonic oyunlarını bilirsiniz. Sonic. Sonic bir şey de atlar, unuttum. Bunlar hep böyle eskiden bu oyunları oynuyordum ama o o, o çok kasıyor. Ya bu kadar kasıyor dostum. Hayır hayır. Hayır, o kadar kasma. Ama oha ya, ben bunlara nasıl gireceğim? Oo. Dur, dur. Arkadaşlar, Roblox kapanınca ne oynayacağım karıştırdım. O yüzden bayağıdır böyle Roblox benzeri oyunlar oynuyorum. Roblox kapan bayağı oldu da bu, bunu niye şimdi dediğimi sorarsanız da <clears throat> bir, o zamandan beri oynuyorum. Videosunu birkaç farklı video çekiyordum. İzlenme falan gelmiyor. Ben de bunu düşünüyorum. Mantıksız oyunlar. Mantıklı şeyler oynamaya çalışacağım. Son oynadığım oyun güzeldi ama arkadaşlar oyun çok kasıyor. Böyle oyunlardan da yerini alamaz ya. Mesela ben böyle oyunları hep eskiden oynardım. Roblox yerini alıyordu ama bu alamaz. O bin dokuz yüz yirmi model bir tabancamız var şu an. Ve çift atıyor. Ve mükemmel mermileri var. Ve şeker vuruyor. Sonuncuyu boş verin. Havalı. Sonuncu dışında. Şeker vurması dışında gayet havalı bir silah. Ama tabii ki yıl eski olduğu için eski bir silah doğal olarak öldük. He, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin, iki bin yirmi iki falan diyorum da orada duran silahımız şu an arkadaşlar. bin altı yüz yirmi dört yılındaki silah. İlk silah yapıldığı zamanlardan falan herhalde. Hadi kaç kaç kaç. Ne kadar uzunuz acaba şu an? beş yüz. üç yüz power diyor. Headshot. Bunu da hallettik. Onyx Sniper diyor.
Ay, alışkanlık olmuş, kaç gündür aynı oyuna giriyoruz. Eskisi gibi videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Eski videolarım izleniyordu. Onlar izlenmiyor. Büyük ihtimalle çoğu kişi e, yapmayacağım dememe rağmen o kanalı bıraktım düşündü. Bu yüzden izlemiyor beni. Ama bu videoyu gördüyseniz izle, şu an eskiden izleyen şimdi izlemeyen biri varsa lütfen söyleyin, izlesin. Şunu at. Tak. Senin eğimin neymiş be? Adamın eğime bakın. Nereye at biliyor musun? Tam altına. Ona değdirmeden at bakalım. Tak. Eğimi mükemmelmiş reklamdaki. Evet, şimdi oyunumuza döndük. Burada yıldız puanlarımızı kullanalım arkadaşlar. Oo, bir tane ev yaptık. Bayağı güzel oldu. Evet, şimdi beş yüz lira beş yüz lira geliştirelim. yirmi dokuz. Okey. Bu arada bu ileri teknolojileri götürünce böyle bayağı iyi olacak yani. Götürdükten sonra daha hızlı gelişeceğiz bayağı. Çünkü arkadaşlar tamam be, bize öğretiyor. Ben bunu da takıyorum. Böyle yaptım. Dediğinin tersi olsun. Eskiden dörtmüş. Eskiden buranın gücü dörttü arkadaşlar. Şimdi kaç yaptık? Gitti oyun. Bir daha girelim. Oho. Bu oyunda reklam atlanmıyor. Hadi be.
Evet. Şimdi eskiden kaçtı, şimdi kaç acaba? Şeyimiz ilk başta başladığımız ben. Hiç bakmadım. Video yükledikten sonra yorumlardan bakarım. Evet, şöyle tıkır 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 alalım. Hop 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 hop. Şu an silahımız yıl atladı ama yeni bir şeye dönüşemedi. Yanında bir tane topçu kaldı şu an. Güzel, güçlü bir topçuk. Topçuk da işe yarıyor bence. Beğendim topçuyu. Ama çok kullanışlı bir şey değilmiş topçuk. Bir reklam izlemeye bile değmez. Böyle arkadaşlar mesela iki binden gelince modelimiz beş yüz liraya böyle e, bir kere de böyle bir on on beş bin liraya böyle iki bin otuzlara iki bin ellilere falan geleceğiz. O yüzden şu an pahalı gelen beş yüz lira şu an pahalı bizim için ama ileride olmaz. Şu anda çok pahalı değil ama. Oho. Ne oldu şimdi, götürdük. Evet. No. Şimdi iki bin otuz sekizden iki bin kırk ikiye çıkarttık. iki milyon bin altı yüz kırk ikiye çıkarttık. Şu an e, onluk bir şeyimiz var. Onluk dediğim yani on tane mermiyle oyuna başlıyoruz. Ama biz tabii ki bunu değiştirdik. Artık kaçla başlıyoruz ki? Neyse, onu hesaplamayacağım. Üşendim. Üf be, ne reklam giriyor.
Aynen. Şu tarafa gidelim. Sonra buraya gidelim. Arkadaşlar niye bu kadar hızlanıyor bilmiyorum. Hop, çok güzel atlattık orayı. Gördünüz değil mi? Bakalım nasıl bir şey olacak. Silah. Oo, double gun. Bu double gun çok iyi oldu. Bir de ikili. İkili double gun. Diyorsun. Evet, şu an işe yaramaya başladı. Ama hep dört dört vurmuyor. O yüzden çok da bir işe yaramadı. Ama bayağı da ilerledik aslında. Bilmiyorum. Ne bilmiyorum o. Ne bilmiyorum o. Yeni silah açıldı. Bölümü geçtik. Double gun sayesinde. Bence normalde bu kadar hızlı geçmemiz gerekmiyor bu oyunu. Ben bu oyunu yüklemiştim bu arada. He, yüklemişim. Bu da başka bir videonun oyunu. Bu da başka bir videonun konusu. Neyse. Play diyelim. Şu an nasıl bin dokuz yüz elli ya? Yeni şey almadık mı biz? Yeni silah. Tak. Şükür. Gel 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 gel. Tamam, ölmeden hallettik bu işi. Biraz şu tuşlardan biriktirelim bakalım. Şu oyuna girip duruyorum. En son burada balıkçı şeyindeydik, hala oradayız. Bu oyun da vardı sanki bende. Yoksa yükleyelim. Yokmuş, yükle. Artık bu tarz oyunlar oynayacağım. Oyun tarzı nasıl? Bence daha iyi.
Evet. altmış birlere geldik ama bin dokuz yüz altmış bir değil. Yani kırk üç mermiyle başladık. Mermi. Oo, yanlış. Oyun çok kasıyor. Arkadaşlar da oyun kastığı için yanlış tercih yaptım ama olsun. Çiftli gelse, çift gel, atış gelse, çift atış diyorum. İnşallah gelmez. Çift silah gelirse bir daha bir dahaki dünyaya geçeriz. Yani çift silah bir de çift sıkış olsa oho bitmişti oyun. Şimdi arkadaşlar alttaki ile üsttekinin ne farkı var ki? Aynı şeyi yapmadılar. Üstteki de yapabildiğini yaptı. Alttaki sadece hızlandırılmış video. Evet, şu an biraz uzun bir iş olsa da her yerden her yere gidiş yaptım. İnsanlar buradan her yere gidebilir. Her yer. Trafik kontrol, aynen. Siz böyle gezeceksiniz. İnsanlar niye sürekli birbirlerine gitsin ki? yetmişlere geldik artık. Bu neymiş? Boş ver. Play. Bakalım kaç tane daha şey, şeyimiz olmuş. on olmuş ama hadi oynayalım bir tur daha. Sonra klavyemizi düzeltelim. Hadi bu oyunu da yüklüyorum. Evet arkadaşlar, bütün oyunları oynayacağız.
Evet, beş yüzle başladık. Tak. Arkadaşlar özür dilerim kasması için. Telefon çok kasıyor. Bu ne be? Double mermi. Ama değişik bir silah. Gerçekten değişik. Şimdi ikili vuran silah ikili vuruş eklersek ne olur? Bir geçeyim. Neyse arkadaşlar, o zaman yok da bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görü e, şey yapayım. Bir dahaki videolarda görüşürüz ve bye.